Aa. Süleyman.
Reis hoş geldin.
Bayağı bir köpek izi vardı aşağıda.
Ha vardı vardı. Geldiler geri gittiler.
Gittiler mi?
Ha.
Ben yine de kaldım ben.
Yok.
Oo, karizma.
Ben hazırlık yapıyorum değil.
Oo. Bana da burayı mı ayırdın?
Reis şurada güzel, orada güzel. Hangisini istersin?
Tamam sağ ol. Şeyi getirdim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Aa, ben sandalye getirmedim Cengiz.
Vallahi ben yakın deyince getirdim. <laughs> Sen çünkü getirmeyecektin.
Sen o küçük sandalyeni getirdin mi? Gerçek mi? Neyse hayırlısı olsun.
<laughs> Oh. Beraber ortaklaşa otururuz be Süleyman.
Sorun yok ya.
Ya almayacaktım. Sen yakınız deyince ben de alayım dedim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo çadırda muhteşem. Şuraya bir kurulayım da. Bir dinleneyim.
Yorucuydu değil mi Cengiz?
Çok çok. Ya ben zaten tahmin ettim ya. Dedim yani. Oh çok iyi oldu.
Her zamanki gibi <laughs> sevgili dostum Cengiz geldi kampa.
Ah. Ah. <laughs>
Zaten planlıydı.
İzini takip ettim.
Zaten planlıydı.
Evet.
Beni yalnız bırakmamak için geldi.
Evet. Güzel mekan bulmuşsun Süleyman.
Bakalım.
Eline sağlık.
Güzel kamp yapacağız herhalde.
Hediyenin izlerini buldum. Köpekler eşlik etmiş. Sana değil mi?
Ama mekan çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Şöyle.
İzole. Kimse yok.
Aynen. Doğa muhteşem. Bu gece kar bekleniyor. Bakalım yağacak mı? Hadi bakalım.
Nasıl? Bak bak.
Aa, iyi maşallah.
Şunu da keseyim mi şunu da? Bu da kurumuş bu.
Hangisini? Kes kes reis. Ateş lazım bize. Kuru dallar zaten.
Al. Bunu da kesiyorum.
O şey ama kuru değil.
Ne? Kuru kuru.
Yo baksana şuna.
Baksana şu kuru ölmüş. Yeşil yerleri var ama ölmüş.
Tamam sen bilirsin.
Parça parça keseyim.
Baksana. Ya şunu şuraya yakın koyayım mı?
Ne?
Şunu.
Koy.
Çok soğumasın.
Şunu şuraya koy Cengiz.
Buraya koyayım ya. Erimez değil mi?
Burada erir Cengiz. Biraz yukarıya koy.
Böyle geliyor. Böyle iyi.
Ateş var ya.
Ha böyle zaten kar var etrafta. Şu an çok şey diye. Ay ışığım var ama gerçi bulutlu falan.
Kavurma. Reis, özel şey, ev kavurması bu.
Hı. Adıyaman toprak kavurma.
Nasıl?
Mis mis.
Yandım ben Cengil ya.
Ben de yandım. Şu an yanıyorum.
Ateşten.
Hı.
İnsan gibi ateş yakmadık ki.
Of, çayımız da güzelmiş ha. Hala. Süleyman var abi, bir litre daha var çay.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Yemeğimizi yiyelim mi? Ben acıkmışım reis.
Ben de. Şimdi fark ettim. Ekmeğimiz var.
Var var ekmek.
Ben sen var deyince bir şey almadım. Bir de zaten dedim bir yere tırmanış da yapmayacağız ya. Enerji.
Her şey var.
Bir de tırmanış yapmayacağımız için. Hamam gibi oldu ha.
Oh, hakikaten ya. Isındım biliyor musun Cengiz? O montu çıkart bence sen.
Benim sırtım donuyor.
Karda filtre kahve keyfi. Getir reis, az daha şey koyalım.
Yeter. Benimki yeter. Sağ ol.
Oh. Cengiz burada bak bir şey ayak izleri var.
Var var.
Ney bu?
Bu vahşi hayvan. Kurt.
Kurt mu?
Tavşanın peşinden koşmuş. Bu tavşan. Hem tavşan var hem de kurt. Bak kurt var hem de tavşan. Tavşanın izlerini takip etmiş.
Hangisi tavşan?
Tavşanınki kaybolmuş bak. Zıplamış. Bak şuradaki kurda dönmüş. O tilki ya da. Tilki yok. O tilki o cins.
Ya çakal da olabilir.
Bence de. O cins. Zaten onları ayırt etmek çok zor.
Oo Cengiz.
He.
Burada bayağı kar var ya.
He.
Baksana nereye kadar batıyor.
Bakayım. Evet.
Hemen hemen dizimin altına kadar.
Olay bu değil. Olay ne biliyor musun?
Cengil bu bayağı büyük bir ayak izi.
Ya şu şöyle.
Ne olabilir?
Yok büyük değil. Bu böyle bak. Evet büyük. Büyük bir tilki.
Bayağı büyük ya.
Ya da
Tilki değil bu Cengil. Tilkinin ayağı bu kadar büyük olamaz ya. Ha?
kurt.
Vallahi
Evet Süleyman'la ormanda macera, macera peşinde koşuyoruz.
kurt olabilir.
Evet.
Cengil bu ayak izleri senin mi?
Hangisi?
Şunlar.
Bakayım. Evet.
Bu mümkün ha?
Bunlar benim.
Şu.
Şu yok değil. Onlar kurt.
Cengil var ya ben sana bir söyleyeyim mi? Bu kurt izi ya.
Tabii tabii bak bak gel. Bak bak eşek gibi bak bak bak.
Ya bu tilki olması imkansız ya.
Yok değil. Bak bunlar tavşan. Göremiyorsun. Göremiyorsun sen. Gecenin yarısı. Şöyle. Burada ormanın içinde.
Cengil bak ben sana bir söyleyeyim mi? Bak. Mümkünatı yok ya. Bunun var ya tilki olmasına imkan yok. Ciddi söylüyorum bak.
Dedi. Korkmadı.
Bıçağı var ya şimdi sana bir dayarım.
Süleyman ne biliyor musun bu? Bu giderken çok kaçarak gitmiş.
Ha?
Kaçarak. Ha.
Koşarak gitmiş değil mi?
Aynen.
Bayağı da şu tarafa doğru gidiyor.
Kaçarak gitmiş. Bir ses korku filmi. Süleyman.
Cengil kendi kendine diyor ya. <laughs> Öyleyiz.
Süleyman. Oh yeah.
Yeter bu kadar seninle macera.
Hadi yatalım artık.
Reis iyi geceler.
Karda batonumu da bulamam. Değil mi? Baksana şuna.
Buluruz buluruz. Çantanın üstündeki kara bak Cengiz.
Şuraya bak.
Cengil, nasıl geçti?
Heh. Vallahi iyiydi, güzeldi.
Heh.
Kazasız belasız. Ne tipiye yakalandık ne bir şeye yakalandık. Rüzgarsızdı. Ağaçların olduğu yer çok güzeldi, değil mi?
Evet evet.
İyi bakalım.
Hadi harikaydı, eline sağlık.
Hadi sen de sağ ol Süleyman.